Köklerin derecelerini eşitleyelim. Ortak şekilde çarpalım. Bunu iki ile çarpmamız gerekecek. Ortak kat altı olduğu için. Dolayısıyla altıncı dereceden kök içerisinde içeridekinin de üssü bir iken iki olacağından dolayı dört kök iki eksi karekök beşin karesi olacaktır. Bunun karesini alalım. Birincinin karesi dört kök ikinin karesini aldığımızda dışarıdakilerin karesi alınır on altı. Bunu da iki ile çarptığımızda otuz iki olacaktır. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki çarpı dört çarpı kök on olacaktır. Sonuç sekiz kök on olur. Artı ikincinin karesinden de beş geldi. Bunları düzenleyecek olursak otuz iki beş daha otuz yedi yapar. otuz yedi eksi sekiz karekök on olur. altıncı dereceden kök içinde. sekizin karesi altmış dört olduğu için on ile çarparsak altı yüz kırk yapar. Dolayısıyla bu ifadenin eşleniği çıktı. Buradan da çarpı diyoruz. altıncı dereceden kök içinde otuz yedi artı burada karekök altı yüz kırk var. Bunu da yine karekök altı yüz kırk olarak yazarsak altıncı dereceden kök içinde a kare eksi b kare uygulayabiliriz burada. O da otuz yedinin karesi eksi karekök altı yüz kırkın karesinden de altı yüz kırk gelir. otuz yedinin karesinden altı yüz kırkı çıkardığımız zaman yedi yüz yirmi dokuz kalır. Bu da üç üssü altıya eşittir. Bunlar sadeleştiğinde sonuç üç olur.